Merhabalar, merhabalar. Ve bugün böyle bir soru soracağız tarot kartlarımıza. Dileğiniz oluyor mu? Oluyor mu sizin dileğiniz? Yani bir dileğinizi düşün. Ben tarot kartları çıkartırırken her zamanki gibi dört tane cevap haklarınız mevcut. bir, iki, üç, dört. Ben onları çıkartırırken dört şarttanı çalışıyorum. Siz ne istiyorsunuz? Hangi dilek istiyorsunuz? Onu bir düşünün. Geçirin kalbinizde, yüreğinizde. Siz hayatta ne istiyorsunuz? Nasıl bir arzularınız varmış? Onları bir düşünün. Bakalım tarot kartlarımız bize ne cevap verecek? Birinci cevap. Dileğiniz oluyor mu? Birinci cevap kesinlikle hayır. <clears throat> Dilek olmuyor maalesef. Çok evet demek istiyordum ama maalesef. Bu kartlarda, bu üç tane kart zaten hayır. E, aşk ilgili bir şey tuttunuz. Siz aşk ilgili, aşk ilgili maalesef olmayacak. Ama üzülmeyin, farklı, daha iyi bir aşkı e, rastlayabileceksiniz. Hayatınız sonu değil, her bitiş başlangıç noktası demektir. İkinci cevap, dileğiniz oluyor mu? Evet, burada oluyor. Zor, çok zor bakın. Burada da bir şey bitireceksiniz, yeni bir başlangıç. Aa, iş konusunda olabilir, para konusunda olabilir dileğiniz. Şu anda çok sıkıntılı, sıkıntı durumdasınız. Ya iş konusunda sıkıntı var, ya para konusunda sıkıntı olabilir, aşk konusunda. Bu da bir sıkıntı olduğunu belli. Şu anda bir sıkıntı var sizin hayatınızda, bir sıkıntı. Ee, aşktan ayrılabilir, ayrıldığınız olabilir veya e, işten ayrıldığınız bir sıkıntı. Düzeliyor mu? Düzeliyor. Ee, yani dileğiniz oluyor mu? Oluyor kesinlikle. Yani belki dört vakit diyelim. Dört vakit. Bu dört vakit ya dördüncü ay olur veya her ayının dörtüsü, on dörtüsü, yirmi dörtüsü olur ve yirmi dördüncü yılda olur. Artık bütün sayı dörtlara takip edin. O zaman sizin dileğiniz oluyor. Üçüncü cevap, dileğiniz oluyor mu bakıyoruz. Burada evet. Aşk ilgili galiba dilek, aşk ilgili. Çünkü aşk, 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 evlilik, aşk, o tarz bir şey olabileceğini düşünüyorum. Biraz küssünüz herhalde. Sevdiğiniz kişiyle bir küslük var. Bir birbirine kötü sözler söylemiş olabilirsiniz veya söylüyorsunuz, söyleyeceksiniz. Burada bir e, dileğinizde beraber olacak mıyız, evlenecek miyiz? Evet, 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 evet. Eğer evlisenizse Uzun, mutlu bir beraberlik söz konusu. Yani çocuk çocuklara karışacaksınız. Yani mutluluk içerisinde. Ben ileride bir kavga, dövüş, ayrılık görmüyorum sizinle. Yani e, üçüncü cevap çok beğendim. Çok güzel bir cevap. Dördüncü cevaba bakıyoruz. Dileğiniz oluyor mu? Hı hı. Bakın, sizin aşk kötü bir dönem geçiriyor, öyle söyleyeyim. Siz de ayrılmış olabilirsiniz. Yani bakın, o başka yere gitti, siz farklı yerdesiniz. Yani aynı şehirde olur ama farklı, ayrılık gibi bir şey söz konusu olabilir. Burada da dilek, beraber olacak mıyız? Aşk tekrar başlayacak mı? Evet, en kısa zamanda. Ha bu ki umutsuzsunuz. Kesinlikle umudunuzu, niyetinizi, hayalinizi kestiniz. Dileğinizi tutuyorsunuz ama öylesine. Kesinlikle eminsiniz ki geri gelmeyecek. Ben gelecek diye düşünüyorum. Kesinlikle umut kesmeyin. Çünkü bu, bu kart e, umutsuzluktur demek ama ben umudunuz var diye düşünüyorum. Ve en kısa zamanda kavuşacaksınız. Çünkü aşk söz konusu. Aşk var. Mutluluklar dilerim.